Ben söz alabilir miyim?
Çırağı dinleyelim şimdi.
İlk evvela hoş geldiniz derim. Bu görmüş olduğunuz el dokuma tezgahının genel aksamı bunlar düzen. Düzen. Bu oynayan tefe, bu dem, efendim bu kirkeç, burası makara. Makarayı alıyor mu?
Hı hı.
Burası makara. Burada e, mekik var. Mekik gidip geldikçe dokumayı yapıyor. E, tamamlandığı zaman inşallah bir daha çekecek olursa, fırsatımız olursa efendim dokunan malı daha iyi göreceksiniz.
Çektim çektim zaten şey. Halil abi var aşağıda, Halil Çomuk.
Şimdi size buradan bir matematiksel bilgi vermek istiyorum.
On, yaparken çektim onunla. Tamam.
Bir santimetrede yirmi tane tel var. iki metrede ne kadar tel var? dört bin tel. İki tane dokuduğumuz zaman sekiz bin tel. Benim kolum ve ayaklarım sekiz bin defa böyle yapıyor günde.
Çarşaf.
Bir tane şal için.
Heh. Şimdi günde sekiz bin defa
Hülya, ben e, doktordan e, şey aldım, randevu aldım.
yapan bir kol kireçlenme olur mu?
İki buçukta gideceğiz yarın, tamam.
Olmaz.
Olmaz. İşte
Büyük spor.
İki buçukta randevu aldım.
zanaatımızın sağlık açısındaki avantajı.
Gündüz e, ameliyattan çıktığı için e, çalışmıyormuş öğleye kadar.
Vay be.
Tamam.
Artı bir de kullanılan, yapılan dokumaların pamuktan olması, ipekten olması, doğal ürünlerden olması sağlıklı yapıyor.
Sağlıklı. Sağlıklı.
Pamuk işte.
İnşallah biz bunu harekete geçirdiğimiz zaman
Nasıl?
Yine gelirim ben.
sizlere takdim ederiz.
Yine gelirim o zaman.
İnşallah, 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 inşallah.
Hayır, şimdi burada şey var.
Şimdi buradaki özellik şu.
E, sertlik dokunmada kolaylık olsun diye otomatik tezgahta dokunuyor.
Çalışkanız.
Bu, bu sertlik verilmez ki, o makine onu çekmez ki.
Ben altmış bir yaşındayım, kahvede oturmuyorum.
Gözükmüyorsun.
Bu kola bu.
Yani okey oynamayı ayıp ediniyorum kendime.
Yani hamur. Bu yıkadığı zaman yumuşayacak yani.
Bir şeyler üretelim. Bir şey üretelim yani.
Süper ya.